Ay balam, şafak vakti düşürem ben çöllere, bala çöllere, bala çöllere, çöllere, bala çöllere. Kükremiş aslan görürem, kan yiyen sırtlan görürem, dalgalı umman görürem, cin görürem, can görürem, mezarda hortlak görürem, bin türlü tufan görürem, kulli biyaban görürem, korkmirem, korkmirem, ala korkmirem.
Günaydın. Dünden beri yazılı, görsel, işte internet basını izliyorum. Fethullah Gülen'in ölümünden sonra hani bir türkü var ya, dağa çıkıyor, taşa çıkıyor, kurt görüyor, kuzu görüyor, kuzu da olmaz da yılan görüyor, canavar görüyor. Korkmuyorum babam, korkmuyorum diyor da nerede bir softa görüren, nerede bir ne bileyim işte çağdaş olmayan düşünce görürüm, hurafeciler görürüm, korkarım baba korkarım denen bir türkü var ya. Aynı onu yaşadık dün. Ben sizlerden korkarım ya. Hani suyu görüp balık olan, tepeyi görüp keçi olanlar var ya. Dün atılan başlıklara bakın. İblis öldü. İbretlik son. Vatansız geberdi falan. Hayırdır inşallah. Adam öldü. Normal öldü. Herkes gibi öldü. Değişen ne? Ha, değişen şu. En çok da tapanlar var yani, tapıp hocam deyip devletin kozmik bürosunu açıp bütün gizli işlerini ortaya döküp yüzlerce dışarıdaki Türkiye lehine çalışan insanların öldürülmesine neden olan sırları ifşa edenler, Ergenekon kumpasında, orduda öyle veya böyle Cumhuriyetçi Atatürkçü mülayik ne diyelim şimdi? Ha, onların ölmesine, öldürülmesine, sürülmesine sebep olanlar, ha, ki beraber kimden destek alıyor, kendi başına girmedi dolara. İşte bu devrin hükümeti, başkanı, başbakanı, efendim Milli Savunma Bakanı, efendim Genelkurmay Başkanı hep beraber bu işin içindeydiniz. He? Ondan sonra bunları yaptınız. Her şeyin üstesinden geldiniz. İş paraya gelince zurnanın zırt dediği yerde parayı bölüşülmedi ve 17-26 Aralık olay patlak verdi. Millete neler ettiniz? Neler hep beraber. Burada kişisel bir kavganın sonu efendim bir küslük çıktı ortaya.
İki baş, yani ülkeyle sorumlu bir baş, Fethullah'ın işte düzeninin başı arasında geçen bu kişisel kavganın kurduğu kış korkusuyla herkes tavır alan bir tarafı aldı, o o taraf aldı. İki tarafa böldünüz. O ağlayanlar, olimpiyatlar edenler, Hoca Efendimiz'in sümüğünü akıtanlar, gel hasret çekiyoruz, nerelerdesin katasını aldım diyenler. Hepsi büyüğünden küçüğüne 180 derece çark ettiler. Bakın, bugün bu düzen gitmiş olsa, kişisel kini olan insanlar da gitmiş olsa, inan belki yaşarım, belki yaşamam ama muhakkak ki gören olacaktır. Giderler mezarına özür dilerler. Bak o gün korkudan bunu ettik. Kusura bakma hocam, seni de gariban gömdük, vatansız dedik ama kusura bakma demezlerse ben adam değilim, insan değilim. Anlatabiliyor muyum? İşte ben bunlardan korkarım. 12 Eylül diye bir şey var değil mi? 12 Eylül. İşte 12 Eylül herkes aklı yeten ve de o peşinde olanların bilhassa sağ tantansı partiler ve hükümetler 12 Eylül hesaplaşacağız, hesaplaşacağız. Lan düzeni duruyor, kanunu duruyor, iş kanunu duruyor, işverene yaptığın her türlü verdiğin tavizler duruyor. Efendime sattınız her tarafı. Ya 12 Eylül'ün her türlü düzeni, adaleti, sistemi, marifi, şusu bu duruyor. Efendime söyleyeyim ben karşıyım. Nasıl karşısın? Laf olsun. Aynen. Şimdi Fethullah Gülen öldü de düşüncesi devam ediyor. Niye? Bu ülke düşmanlığı var. Cumhuriyet düşmanlığı var. Atatürk düşmanlığı var. Efendime söyleyeyim din kisvesi altında esasında yani İslam dininin içini boşaltan ve insanı nefret ettiren bir İslam anlayışıyla bu ülkenin öyle veya böyle ben dinler konusunda pek şey etmek istemiyorum ama ona da dokunmak zorundayım. İçinde boşaltan da sistem devam ediyor. Siz kimi kandırıyorsunuz? Büyüğünüzden tut küçüğünüze kadar Cumhuriyet düşmanısınız, Atatürk düşmanısınız, ülke düşmanısınız. Efendime söyleyeyim dindar görünüp dine de düşmansınız. Çünkü işte bugün Türkiye'de en çok dinden soğuyanlar, en çok ateist olan bir gençlik var. Çünkü şeyiniz, yaptığınız icraat kesinlikle bunu körüklüyor. Böyle İslamsa ben değilim diyen çok insan var.
Onun için ikiyüzlüler, o attığınız gazetelere attığınız o başlıklar başlıklar insanlığa yakışmaz. Ha, yiğit olun, yüreğiniz varsa, ha, gerçekten karşı idiyseniz zamanında olurdunuz. Cahil misiniz? Çocuk muydunuz? Bunun her türlü her şeyin niçin geldiğini, bu sistemin niçin geldiğini, Fethullah Gülen'in neye görevlendirip bu ülkeye nereye yapabileceğini biliyordunuz, içindeydiniz, bu projenin içindeydiniz. Hatta bu proje bugün Fethullah Gülen'siz devam ediyor. Geçin onu. Ben sizden korkarım. Sizin gibi, tamam mı? Aynen bir daha tekrar ediyorum. Suyu görüp balık olup tepeye göre keçi olan ikiyüzlü, yalancı, korkusundan din, iman düşünce değiştiren insanlardan ben korkarım.
Ay balam, bu korkmamazlığım ile, bu korkmamazlığım ile, vallahi bala billahi bala tillahi bala, nerede bir yobaz görürem, nerede bir softa görürem, nerede bir molla görürem, korkirem bala korkirem bala korkirem. Dalgalı fikirlerinden, riyakar zikirlerinden, korkirem bala korkirem bala korkirem, korkirem bala korkirem.